Günaydın canlarım. Şu an şafak operasyonuyla saat yedi. Salona gidiyoruz. Son maçımız var. Bu hafta full maçtaydık. Ondan önceki hafta full antrenmandaydık. O yüzden e, hiçbir şey çekip atamadım. Bugün son gün, ödül günü. İyi gidiyor çok şükür. Bir verdik sadece bir tane maç verdik. Size outfitimi göstereceğim. Böyle. Bilmeyenler için ben ortaokulda sekize kadar voleybol oynadım ve sonraki beş yıl bıraktım. Garip bir şekilde işte üniversite takımına girdik. Oynuyoruz, bir şeyler yapmaya çalışıyoruz kendimizce. Bugün dediğim gibi ödül töreni var. Biri de benim ceketimi almış. Benim ceketim değil, ter kokuyor bu. Benim ceketim Bengal kokar. Hadi gidelim. Süt döküldü üstüme. Mahvettim ya, her yeri mahvettim ya. Gülsüm, İrem, Dilara. <laughs> Aa evet.
Böyle yapın, böyle yapın.
Takımca yemeğe gittik. Sınırsız pizza yedi dilim yedim arkadaşlar. Aa, dört bardak içecek içtim. İki tane de tatlı. Dur sakin ol. Şu an bowling'e gidiyoruz.
Evet.
Merhabalar. Size yemeği çekmeyi unuttum ama.
Çok eğlenceli.
Sana çekilelim bir kenara, pistin ortasında oynuyorum. Şu an birinciler ikinci.
Madalya alacağız.
Yağmur el salla. Karşı takım. <laughs> Diğer takım da burada, biz ikinci olduk.
Madalya alacağız arkadaşlar.
Selam. Liberomuz.
Evet. Herkesten uzun bir libero.
Gerçekten Beyza ve İrem. Şimdi madalya töreni oldu. Madalya aldık. İkinci olduk. Silver madalya. Yanımızda değil.
Çok heyecanlıyım.
Selçuk'un maçlarını bekliyoruz, sıradaki maçlarını. Öyle bir durum bildirisi yapmak için açtım. Şimdi ses sistemi bize emanet.
Aa, burası açık. Ne istiyorsunuz?
Hello, herkese merhaba. Ne yapıyorsunuz? Bakın kafamdaki bakın. Bunu aldığımı önceki videoda göstermiştim diye hatırlıyorum. Şu an ne yapıyorum? Sabahın dokuzunda kalktım, hazırlandım, bir şeyler yaptım. Spora gidiyorum. Spor. Bu kadar. Abi elime ok versinler, altıma at versinler. Vallahi vurayım herkese şu an. Şu an o mentalitedeyim bak. Size bir şey sormak istiyorum. Ben hayatım boyunca hep tek başımaydım. Kamerayı silmem lazım. Ve hani hiçbir aktivitede yanıma biri gelince daha rahat olamıyorum. Hep tek başıma daha rahatım. Hani spora gidiyorum şu anda. Arkadaşlarım da şu an gidiyor. Onlar birlikte çalışacaklar. Ben tek çalışacağım. Ve bunu kendim istiyorum. Ama onlarla yani yaptığımda da rahat hissetmiyorum. Neden? <laughs> Hayır, tek olmaktan da çok mutluyum. Orası ayrı mesele de. Hani bilmiyorum neden yapamıyorum, onu anlamadım. Değişik geliyor bana. Ya da ders çalışırken ya da yemek yerken. Hani tabii ki arkadaşlarımla da yapabiliyorum bunları ama tekken daha iyi hissettiğimi zannediyorum şu anda. Hani öyle olmadığına da kendimi alıştırmaya çalışıyorum ama hayır abi, tekken daha iyiyim. Ve bu
Yılbaşı Regaib'e denk gelmiyor mu?
ve bu neden böyle, bunu anlayamıyorum. Sizde de böyle durum yaşayan var mı diye sormak istedim. Yoksa hani siz de tek mi çalışamıyor musunuz mesela? Mesela. Arkadaşlar merhaba. Avokado sandviç yiyorum. Bir dakika. Kendimi gay gibi hissediyorum. Bunu buraya şey yapayım da gösteremiyorum ki.
Salatalı. Aa, salatalık la bu. Bismillah. Ana salatalık, avokadoyu salatalık yediriyorlar. Bu salatalık değil mi bu? Ben yalan görmüyorum.
Salatalık.
Bakın düşmüyor da ters tutuyorum. Ha, avokado ezmesi var arkadaşlar. Tamam tamam anladım. Afiyet olsun bana. Arkadaşlar günaydın. Bakın burada kim var. Bugün ne yapıyoruz? Bugün Emel Hanım'ı Ümre'ye yolluyoruz. on beş günlüğüne bize bir anneanneye bir tatil. <laughs>
Tatil değil ibadet.
İbadete gidiyor. Tatil, tatil bize.
Dünya nimetlerinden döşetmiş ki Efendimiz rahatsız olmasın. Lütfen Medine bizi muhabbete bürünecek, saygıya bürünecek.
Sesimizi çıkartmıyoruz. Orada her şey Efendimizin
Rahmeti, nuru altındadır. Biz onu...
Hocam çok teşekkür ettik, çok sağ olun.
Hadi
Allah razı olsun.
Kaldın öyle.
Başladın mı ona?
Evet.
<laughs> Arkadaşlar Monster'lar kırk lira. Ama beyazı lazım bize. Monster'ın beyazını arayalım hadi gelin. Bu arada biz niye buradayız? Bugün kuzenleri ağırlayacağız. Rus salatası yapacağız. Bir şeyler daha yapacağız. Hep birlikte hazırlanalım mı? İster misin?
Evet.
Arkadaşlar sadece kaşıma bakar mısınız? Bak bu kalın, bu ince.
Evet, gerçekten de öyle.
Bu aramızda bir sır olarak kalsın. Kaşımı yamuk aldılar. Şimdi düzeltemiyorum ben. Yoğurt alıyoruz, süzme yoğurt. Bu iyi mi?
Yani marka göstermem doğru mu?
İyidir ya.
Peki zehirlenmemiz adına bir pizza yapalım mı?
Güzel olacak eminim. Benim gibi hamarat bir arkadaş herkese lazım bence. Hey dostum.
Nisa
Lazım, evet, lazım.
<laughs> Lazım.
<laughs> Lazım.
Pizza alabilir miyiz? Cips alalım mı?
Bundan da her evde var.
Evet.
<laughs>
Bundan her evde var. Ben bunu dizilerde bile gördüm.
Neyse o yoğurt az gibi anneciğim ya.
Evet.
Annem ya.
Bir de hikaye falan atmış. Akşam yemekler benden falan diye.
Videonun girişi de öyle bak, videonun girişi de öyle.
Şey diyorum, benim gibi hamarat bir arkadaşınız olduğu için şanslısınız diyorum.
Videonun girişi böyle. Ben çektim bizzat.
<laughs> Ben demek annem demek. Yalan mı doğru?
Tabii ki. Tabii ki.
Doğru. Çekiyor musun? Yan çekeceksin ama.
Yapıyorum. Yap.
Lan yalandan bir şey yapıyor işte.
Yerinden kork.
Ay, çok, çok zor, çok.
Evet. Heh, aynen öyle.
Ne kadar koyayım? Bence yeter.
Yoğurt diyeceğiz.
Yoğurt yiyin ya.
Zaten bir
Bundan sonra Hacı Emel gizli.
Evet.
Hacca mı gitti, Umre'ye mi?
Ümre'ye.
Çok yoruldum.
O zaman hacı
Şey alacağız biz. Çok özür dileyerekten.
Ha, pardon, çok özür dilerim.
Un alacağım.
Sabah söylediğin şeyi hatırlıyor musun? Ondan şu an dikkat çekiyorum. <laughs>
Herkes Semira'ya küfür etsin arkadaşlar.
Sen niye yurtta kalmadın? İstemedin mi? Orada yurtlar kaç gözlü? Yani kaç yataklı?
Kaç gözlü?
<laughs> Kaç yataklı?
Bilmiyor ki zengin çocuğu bilir mi?
değişiyor. dört
<laughs>
dört altı sekiz. Böyle bir annen var. Daha ne istiyorsun bu hayatta?
Daha ne istiyorsun değil mi? Öyle anladık değil mi?
Nisa bir şey yapıyor, bir dakika.
Biz de öyle anladık.
Evet.
Dur uf.
Böyle şikayet ederken sana baktı sanki.
Gözüme sıçrayabilir.
İzledin mi hiç?
Avrupa yakası mı?
Hey, Vasfiye teyze vardı orada.
Yok o göz. O beni prenses perisi.
iki bin birli çocuklar nereden bilsin Vasfiye teyzeyi?
Doğru.
Niye lan? Şimdi herkes izliyor.
Ben biliyorum.
Evet, sen biliyorsun Vasfiye teyzeyi. Şimdi izliyorum.
Cartoon Network'te.
<laughs> Komik ya, o yüzden belki izlemişsinizdir diye. Beni beklemiş kaç saat, yanlış anlama. on beş dakika bekledi ha.
Bak kafana vurdu şimdi de.
Vurmadım. Vurdu mu?
Al.
Aç kalmamak istiyorsan sus. <laughs> Dedim.
Hayır, iftira atıldı az önce bana, farkında mıyız bu durumun?
Testo Taylan videosunda gibi hissediyorum. Buradan çekiyor. O bizim burnumuzu çekiyor, biz de Emir'in burnunu çekelim.
Sonra
Ya da Emir'in burnu için özel bir video.
Ne diyorsun bu fikre?
Hocası varsa hallederiz.
Uzak çekim yaparız.
Bence bu yeter.
Ortama bak! Of.
Bu yeter.
Kadını savunuyoruz, kadın bana atar yapıyor.
Kaşığı böyle
Hani yoğurt?
Ya ekleriz ya, çok da kafaya takmayın. Beş tane prenses yiyecek bunu.
karıştıramıyorum, çok fazla bu. Mesela çok yoruluyorsun ha.
Eyvallah, bu ışık.
Al işte bak, her tarafı makarna döküyor, bir de suçlu benim. Değil mi?
Yapma.
İçine atma harbiden.
Ha.
Allah razı koyduğun şeye bak, daire çizip duramıyorum bile.
Neyse bırakın, ben şey yaparım.
Ne yapmamı istiyorsun Emir?
Hadi hadi yap ya.
Yazıkmış, kılmış, tümüş hepsi hesap edildi bunların ya.
Ya videonun başında ben yapacağım dedi, biz yapıyoruz.
Ah! <laughs> Ya işte ya.
Ben makarnayı alıp gidiyorum.
Çok, çok, çok bunaldım.
Kız gençlere bağırma.
E sen Emir'in üstüne bugün bu kadar gitme. Akşam kokoreç ısmarlayacak, biraz sus.
Çok bunaldım sabahtan beri. <laughs> Ver ya, ben yapayım.
Hesap ödensin. Hesap ödensin, ondan sonra ne söyleyeceksen söyle.
Ver, bırak yorulmasın.
Eve, eve ben gideceğim, küstüm.
Çok yoruldum sabahtan beri bana demek beni bırakmıyor.
E tatlıyı kim ısmarlayacak?
Yalnız şey, öyle sıcak sıcak atma.
Nasıl? <laughs> Üfleyeyim mi?
Hayır.
<laughs> Tükmüklü bezelye yer misin?
Olmaz bu, sa bu saatten sonra.
Ali, ıslak kek sever misin?
Gibi dedi. Uğur ıslak çekeceğim mi?
Dürdünüz.
Ya ben bunu ne yapayım?
Bakayım.
Evet kızım.
Ha.
He.
Hanımefendi bunda karıştırabileceğim bir alan kalmadı.
Soğuk su al üstüne, sonra süzgece dök. Senin İngilizcen iyiydi değil mi?
Fena değil. Biraz
Benim çocuğuma da öğreteyim. Onu da yurt dışına göndereceğim.
mantıklı mı?
Dur bakayım.
Hmm.
Ne? Bitmeyecekmiş. Çocuğum beni bırakmıyor. Sen de adamı bırakma.
Ben Türkiye'deyim ya. Türkiye'deyim ben.
Üç gün sonra. Ya ben gitsem aslında daha iyi olabilirdi ya.
Aa, uçak bileti indirimdeymiş.
Nisa'yı Umre'ye gönder. Var mı?
Hmm.
Dehşet kötüyüm ya.
Neden?
Bilmiyorum.
Şöyle.
Az mikroplu.
Ya sen bir, bir sus.
Biraz sulu oldu sanki.
İşte karıştır, o suyunu çeker.
Bunu hiç videoya almış mıydık?
Almadım.
Ne?
<laughs> Almadım, dokunmayın.
Göster göster. Nisa'nın eski halini görmek isterseniz
Nasıl? Bakayım.
Arkasına bir şey koy da odaklanması şey olsun.
Ha, Allah seni. Ben de diyorum nasıl? Allah seni.
bunu özellikle videoya koy.
Gökdeniz de gelmiş megafondan göz kırpıyor. <laughs>
Yapıyor değil mi? Aynı böyle yapıyor. Bak bak böyle yapıyor. Yapıyor böyle. Dedim.
Cips yiyeceğim kanka şu anda. Kıtır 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 cips yiyeceğim.
Biz arabadayken niye yemedik?
Ne bileyim ayıp olur bunlara diye yemedim.
Haberleri olmazdı bence.
Aklıma geldi yoksa ya olmaz.
Benim de geldi, ben bir şey demedim. Ben böyle oturuyordum.
Hoş geldin
Ee,
Hayırlı
bebişim.
dostum
akşamlar.
Hayırlı akşamlar.
ses kayıt
La bundan bizde de var.
var. Bu terlikler nerede?
Bunun bizde de var bu arada. Bu arada.
Bizde de var.
Tepsiden
Şöyle.
Şimdi ben şuraya bir
gidiyorum.
Nisa ya bana bir söylersin.
Tabii ki.
Bardak kirlenir.
Al arkadaşım.
Teşekkür ederim arkadaşım. Tükürmedin değil mi? Bir köpük var.
Daha yeni attık ya.
Çok yordunuz beni bugün. <laughs>
Ne zaman oldu?
Emir bir şey diyeceğim.
Hı.
Niye insanların kargosunu tekmeliyorsunuz?
Ya da niye osuruyorsun? <laughs>
Sipariş vermeyin. Ağır sipariş veriyorsunuz.
Ağır mı sipariş veriyor?
Senin işin bu değil mi oğlum? Taşımak zorundasın. Zarar da vermek zorundasın.
Tekmelemek için yeterli bir sebep değil.
Tekmelediğimin kanıtını göster.
Daha dün anlatıyordun tekmele tekmele tekmele.
Kanıtını gösteremezsin. Göster kanıt.
Şahit var.
şahit var.
Oo!
Abo.
Yardım et.
Bakayım. Hadi kapat.
<laughs> Benim şey yapmış.
He?
Benim takma iş.